Değerli eşim Ekrem İmamoğlu ve çalışma arkadaşları 200 günü aşkın süredir tutuklu. İlk kez sevdiklerimizden bu kadar uzun süre ayrı kaldık. Hayatımızdan çok değerli anlar söküp alınıyor ve gidiyor.
Çok anlamlı bir buluşma. Ben uzun zamandır gelmek istiyordum zaten. Geldiğim için çok mutluyum. Siyaset üstü bir platform. Tüm tutuklu organizasyon şemasının her seviyesindeki bürokratlardan, çalışanlardan bağımsız onların aileleriyle alakalı bir platform. O yüzden onların sesini duyurmak çok çok kıymetli.
Yargılanmak için önce bir iddianame gerekir. Oysa 7 aydır tek bir satır bile yazılmadan insanlar özgürlüklerinden mahrum bırakılıyor. Adalet geciktikçe sadece bir kişinin ve ailelerin değil, bir ülkenin vicdanı da kanıyor. Adaletin eksik kaldığı yerde toplum vicdanı devreye giriyor. Aile Dayanışma Ağı buluşmaları bu vicdanın sesi olmuştur. Her cuma Saraçhane'den yükselen bu ses bu ülkenin umudu ve vicdanıdır.
Bu dayanışma ağlarının çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben CHP'li değilim ama her zaman ezilenin, haksızlığa uğrayanın yanındayım.
19 Mart sürecinde tutuklanan öğrencilerden biriyim. Bizlerin barınma, beslenme, ulaşım gibi en temel sorunları büyürken, her gün daha fazla yoksullaşıyorken iktidar bu ekonomik ve sosyal çöküşü örtmek için kampüslerdeki muhalif sesi susturmaya çabalıyor. İnsanca bir yaşamı, eşit, özgür, demokratik bir ülkeyi kurana dek mücadelemizi sürdüreceğiz.
Ankara Barosu Başkanı Avukat Mustafa Köroğlu'nun bize ülkemizin geleceği için sürdürdüğümüz mücadelemize güç veren konuşmasından bir alıntı paylaşmak istiyorum. Adaletin eridiği yerde kuralların çözüldüğünü görürsünüz. Kuralların çözüldüğü yerde hak bir güvence olmaktan çıkar. Hak artık bir ihtimaldir, bir tesadüftür. Oysa ki tesadüfler üzerine insana yaraşır bir hayat kurulamaz. Biz bugün burada korku yerine cesareti, sessizlik yerine sözü, itaat yerine direnişi, umutsuzluk yerine inancı seçiyoruz.